Bir seda geldi de bu hakkın sesi, duyunca bayıldım çekerim yası. Sana düşürdüm de Mevlam havası, bir gam yükündeydim uyanamadım. Sana düşürdüm de Mevlam havası, bir gam yükündeydim uyanamadım. Dergaha gelmiş de cariyeler, Hakka hakikattan haber verenler. Bugün misafirim olmuş erenler, bir gam yükündeydim uyanamadım. Bugün misafirim olmuş erenler, bir gam yükündeydim uyanamadım.